Herkese arkadaşlar, ben Serdar.
Bayağıdır senin kanalında yoktum lan.
Aynen, daha kanalımda yoktun ne zamandır.
Özlediniz mi lan beni? <laughs> Özlemişler midir lan beni?
Özlemiş herhalde.
Arkadaşlar özlediniz mi beni? E, ama videoları az beğeni atıyorsunuz, ben o yüzden gelmiyorum. Yani az beğenisi olan bir kanala gelmek istemiyorum arkadaşlar.
Evet ya, çok az.
Yani o yüzden like atın. O yüzden like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın kesinlikle. Evet, like.
Yoksa Burak Memiş videoları gelemez. Eğer ki bu video iki yüz like gelirse bir sonraki videoda olacağım. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar bu video iki yüz like gelmesi için bir gününüz var. Eğer iki yüz like gelmezse Burak Memiş artık videolarda olmaz.
Evet.
Burak Memiş'in de bir şeyi var yani. <laughs> Biliyorsun değil mi? Neyse arkadaşlar bu videoyu Serdar iki yüz like bekliyoruz.
Aynen.
Kesinlikle bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve başka söyleyecek bir şey var mı Serdar? Bugün arkadaşlar My Talking Tom oyunu oynayacağız.
Başka
Serdar çok heyecanlı oyun oynamak için. Serdar'la cezalı oyunlar oynayacağız arkadaşlar.
bayağı heyecanlıyım.
Kazanan kaybedene tokat atacak. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten merak ediyoruz.
Evet.
Ve arkadaşlar oyunu harbiden de gece üçte oynuyoruz. Evdeki herkes uyudu. Serdar'la birlikte biz evde uyumayan iki kişi olarak oyun oynayacağız. Video çekeceğiz.
Vallahi nasıl bir kafa.
O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Aa, aç.
Aa, Tom acıkmış. Yemek yedir bu. Aa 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 ya. <laughs> Evet, soğan yedir lan soğan. Güzel koksun ağzın. <laughs> Ye ye ye.
Bir acılık veriyor mu?
Evet ye. Oğlum hep soğan falan mı aldın? Meyve sebze almışsın.
Aa, acı.
Ye hadi. Yesin. Bu arada acı yiyince de karnı doyuyor. Yani sorun yok. Değil mi Serdar? Aa, o, o bu arada papya biber. Hadi gel biraz oyun oynayalım Serdar. Tom'un oyun oynamaya ihtiyacı var.
Nereden biliyor lan? Tamam. Dur iyice dolduralım şunu. Ye lan. Oo, bu çok seri yiyor, tamam.
Tamam oğlum, çok da doldu.
Tamam, yüzde yüz ver.
Ver.
İlk ben.
Evet, ne oynayalım? Hangi oyunda başlayalım Serdar? Uçan Tom'a başlayalım, o kısa sürüyor.
Ee, piya- uzay piyanosu her zaman bununla başlıyoruz.
Tamam olsun, hadi olur. Arkadaşlar uzay piyanosunu oynayacağız. Başla. Son ses aç buradan. Wi-Fi'nin açık mı senin?
Hayır.
Tamam bitti.
Bir, oğlum.
<laughs> Tamam başla tekrar.
<laughs> Ben hiç oynamadım, tamam.
Tamam başla. Evet arkadaşlar oyuna girdik.
Ben çift el oynayamıyorum.
Evet şu an Serdar kırk yaptı arkadaşlar. Bu arada rekor üç yüz yirmi üç, rekor bana ait. Ben My Talking Tom'un ustasıyım. Evet bakalım arkadaşlar Serdar kaç yapacak? Şu anda doksan oldu.
Maalesef çift el oynuyorum.
Hadi bakalım. Evet yüz on oldu. Arkadaşlar Serdar yüz elli yaptı. Acaba benim rekorumu kıracak mı? Ama kıramaz ya. Benim rekorum öyle kolay kırılacak bir rekor değil arkadaşlar. Evet şu anda Serdar iki yüze adım adım gidiyor arkadaşlar. iki yüz oldu. Serdar çok iyi gidiyor.
Oğlum gözlerim çok fena şey oluyor lan.
Ben de bilerek bırakmıştım. Süresi bitecek lan.
Abi süre bitti, böyle bir şey olamaz.
iki yüz otuz sekiz çok yavaş oynuyorsun sen. Aşırı yavaş oynuyorsun.
Yok oğlum, hayır, hızlı oynuyorum, saçmalama.
Evet cidden yavaş oynuyorsun.
Çok hızlı oynadım.
Normalde oralardayken hıp hızlı oynamalısın. Ben hatırlıyorum üç yüz yirmi üç bırakmasam daha devam ederdim.
Ha tamam.
Ben kim videosunda kırdım o rekoru?
Kendi videonu.
Neyse arkadaşlar şimdi sıra bende iki yüz otuz sekize otuz. Burada hiç rekor kıracak gibi hissetmiyorum kendimi. Belki seni bile geçemem şu an. iki yüz otuz sekize otuz.
Bana pulsar verin bunlar ne ya?
Aynen bana da. Bak görüyor musun beni? Daha sürenin yarısı olmadan hızlıca geçiyorum.
Ben tek elle oynuyorum ya. Çift elle ben oynayamıyorum. Çok kötü. Alışamadım bir.
Kaç skor?
yüz yedi.
Sen iki yüz otuz sekize otuz yaptın.
Ay, tam yüzüme vurdum. <laughs> Geçeceğim.
Aa!
Aa, geçememiş.
Oğlum hani yüz elli idi az önce?
yüz elli zaten.
Daha yeni yüz elli olmuş.
Hayır, hayır oğlum yüz dedim ya ben sana.
Of ya, at hadi tokat.
<laughs>
Ya of ya arkadaşlar, ben böyle olmasını beklemiyordum ya. <laughs> At hadi at.
İntikam soğuk yenir.
<laughs> Kendi kanalında beni döv. <laughs> Hadi.
<laughs>
Hadi.
Aa çok yavaş durdum lan.
Aa! Yana.
Oğlum çok yavaş durdum harbiden bak.
Neyse. Gel bir daha oynayalım. Bir daha hızsız seri seri oyna. Bana pulsar gelecek. Dörtte geliyor hep. Aa! En sevdiğim müzik bu arkadaşlar.
Aa. <laughs>
<laughs> on beşe bir. Tamamdır.
Ya bu olamaz ya.
Aa, az önce sen altına da geçtin beni. Bir, bir tane daha tokat at. Altına da geçtin ya.
<laughs> Dur en son intikamımı alayım.
At. İki tokat at. Çünkü hem benim puanda geçtim hem altında. Şimdi arkadaşlar sen on beşe bir yaptın bak. Bu şarkı ne lan?
Hiç gülme vallahi, sen de kalabilirsin yani. Yani şu an geçti ya.
Rekor kıracağım bekle.
O kadar değil, kalacak.
Rekor deneyeceğim arkadaşlar.
Kalacak kalacak. Ee.
Hayır olsun, seni geçtim. Arkadaşlar şimdi Serdar bana az önce iki tane tokat attı. Şu bir. <laughs>
Ya ben sana en azından acıyorum ya.
Tamam tamam. Arkadaşlar Serdar bana iki tane tokat atmıştı.
Allah aşkına ya.
Ben Serdar'a bir tane attım. Bir tane mi atsam lan acaba? Bak bu yavaştı mesela. <laughs> Neden?
Abi harbi sen karaktersin abi. İlk yendiğimde öyle bir hızlı vuracağım ki ağlayacaksın.
<laughs> Ayıp etme lan, ayıp etme.
Ciddi mi bu? Oğlum harbi ayıp ediyorsun. Sen ayıp ediyorsun lan.
Oğlum şurada eğlencesini oynuyoruz lan.
Şuna girsene bir sadece denemek için.
Dur dur.
Roket var bak orada.
O roket oyunu boş oyun.
Bir, gir bir merak ettim.
Bak.
Ay geç geç kendi, kendi crush yapma.
O kadar sıkıcı ki oyun. Tam Serdar ne oynayalım? Gol oyun. Yok gol değil. Şu uçan Tom.
Yukarı hop Oo oyna. İlk sen.
Kim ilk oynuyor?
İlk sen.
Tamam arkadaşlar ilk ben oynuyorum.
Of. yirmi beş bu arada rekor bende.
Başladım. Oh be, orada kalmadım ya.
Bam. At taklayı şurada.
Serdar sen az önce bana diyordun sana çok pis tokat atacağım. Bari ben atayım. Madem bana kötü tokat atacağım.
E, konuş konuş kalacaksın illa ki.
<laughs> Oğlum ben kalmayacağım ve o rekoru kıracağım, seni bir daha tokatlayacağım. Hem de iki tane tokat atacağım sana bak.
O kadar emin olma sen. Ben hiç acımayacağım, sen görürsün. Şuna bak ya.
Geçebilecek misin beni?
Geçerim, sıkıntı yok.
Bak ben rekoru geçtim. Hadi senin için kaçta bırakayım?
Kafana göre istediğin nerede.
<laughs> Arkadaşlar Serdar beni deli etmeyecekti. Aa, kaldım burada. Biliyordum. otuz.
He he biliyorum.
Mis gibi otuz yaptım ve otuz. Gerçi bu bir tane.
Tekli zaten oğlum iki.
Bakın korktu. <laughs> Evet, otuz yaptım. Serdar şimdi onu geçemez.
<laughs> Ne?
<laughs> Gel. <laughs> <laughs> Güzeldi.
Ya çık git Allah aşkına, çık git, bu ne ya?
<laughs> Bence çok güzeldi. Hiç, bir de öyle hiç beklemiyordu ya.
Sal şunu ya.
Daha iyi oldu bence.
Ha kulağıma vuruyorsun oğlum, sen mal mısın ya?
Tamam tamam. <laughs> Bir yapmayacağım. Çek.
<laughs> Tamam sal.
Hayır öyle yapma. Abi, adam adam değilsin.
Ulan yine aynı yere girdik ya.
Arkadaşlar bakalım Serdar kaç yapacak tokadına.
Ya bu ne oğlum ya?
<laughs> Bir.
<laughs> Ya unutuyorum ben ya. Allah aşkına bir yap lan.
Bir bence iyi ha.
<laughs> Lütfen bir yap.
Gözüm kapalı oynayayım mı? Bu arada sıfır yapma şansımız var mı?
Oyun. Tam yok.
O, ona göre gözüm kapalı oynayacağım.
Olabilir. Hayır ol. Yok vallahi tamam tamam gözünü kapat.
Dur bekle, bir deneyeceğiz. Sıfır oluyor mu arkadaşlar? Bekle.
Yine bir alıyorsun ama bir kazanıyorsun.
Ha puan sıfır ama.
Olsun'un puanına bakma. Yine aynı altın alıyorsun. Kapat gözünü.
Tam şeyi göreyim önce.
O direkt geçti ne yap?
Ne?
Tamam oldu, sıkıntı yok.
Denemeydi o.
Puan sıfırı. Yo yo.
Denemeydi oğlum, tamam şimdi bak başlıyoruz. Hadi Serdar için oğlum, Serdar'ın düştüğü yerlere bak, gözüm kapalı oynuyorum neyse. Kaç yaptım?
Kral.
İkimiz aynı yaptık. Hadi gel bir tane daha gerçek bu sefer.
Yani.
Seri oyna. Seri.
Abi ben çok kötüyüm ya. Ben ilk başta böyle değildim.
Aa ilk başta iyi başlayınca harbiden iyi gidiyor ha. Bak şu an arkadaşlar götürdü bu. Aldı kupayı. <laughs> Şu an beni tokatlayacak.
<laughs>
Oğlum yapma Serdar.
Güldürme tamam.
Oğlum beni tokatlayacak arkadaşlar.
Hayır.
Eyvah. Rekor geçemezsen ben sana tokat atıyorum. <laughs> Aa.
Ya abi ya oğlum güldürme ya, güldürme ya.
Güldürmedim bu arada. on yedi yaptı ben de. Seri oynuyoruz.
Of ya.
Seri.
Devran dönecek bak şimdi, sen bir yerde kalacaksın on yediye gelene kadar. Ya hiç kalmaya niyet yok ama. <laughs> Ayıp olmasın diye kalır insan.
O orada kalıyordu.
Uf ne büyük mutsuzluk. Ya Allah'tan buraya var ya. Sen...
Aa!
Aaaa!
on altı.
Oğlum sen öldün, sen öldün.
Bir puanla.
Sen öldün, sen öldün.
Bir puanla.
Son oyun zaten ya.
Vur.
Kafa rahat.
Vur hadi. Ay ay.
Çek çek elini, çek elini.
Hmm, vur.
Bu arada arkadaşlar nasıl vurmamı istersiniz?
Hayır.
Çek çek elini çek.
Her, bir, her an atabilirsin çünkü.
<laughs> Nasıl vurmamı istersiniz?
At hadi vur. Aa.
Ya ben vuramıyorum ya. Vallahi ben bırakıyorum bu işi.
Neyse arkadaşlar şimdi ne yapalım Serdar? Lan! Arkadaşlar Cartoon Cat oyuna girdi.
Abi!
Ananı satayım.
Karton gel.
Ananı satayım. Bakma bakma.
Ama bakma, kapat şunu, kapat kapat, bakma bakma.
Ananı satayım.
Kapat şunu abi ya.
Arkadaşlar kapat şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Serdar Hoşçakalın ve bye bye.
Serhan Memiş Bye bye.